Evet sevgili izleyenler, hepinize mutlu bir gün diliyoruz. Sevgili Hilmi ile bir 15 günlük aranın ardından, iznin ardından tekrar birlikteyiz. Bugün de konuşacağımız konular var. Tabii ki bugün için bence en öncelikli gündem, en önemli konu 23 Mayıs itibarıyla Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı'ndan yana açıklama yapmış olması, Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğini söylemiş olması. Çok kısa süre, bir dakika içinde yaklaşık 30-40 bin kişi takipten çıkmış Sinan Oğan'ı zaten bu açıklamasının hemen ardından. Şu anda sayı ne bilmiyorum. Hilmi ile de az önce programa girmeden önce bu konuyu biraz konuştuk, çok az konuştuk. Hilmi ile aşağı yukarı aynı fikirleri paylaşıyoruz. Daha doğrusu ortalama aklı olan, kimseden bir beklentisi olmayan insanların düşüneceği şeyleri düşünüyoruz. Yani bir beklentin yoksa, ortalamada bir zekan var, düşünce yapın varsa, Hilmi ile benim buluştuğum noktada pek çok insan, sadece biz değil, biraz sonra söyleyeceklerimiz konusunda eminim ki milyonlarca kişi aynı fikirdedir. Bunu Hilmi'ye söyleteyim ben. Sonra üzerine kendi yorumlarımı da eklerim. Hilmi'ciğim, ne diyorsun Oğan'ın tercihi konusunda?
Şimdi az önce bir dakika içinde 10-15 bin kişi ya da 30 bin kişi <clears throat> takip bıraktığını söylediniz.
30 bin kişi, 30 küsür bin kişi.
Ben sosyal medyada takip ediyorum ve Sinan Oğan'a en fazla destek veren özellikle tanıdığım kişiler de var. Onlar falan çok sert bir şekilde eleştiriyorlar Sinan Oğan'ı. Demek ki Sinan Oğan'ın aldığı oylar tepki oyuymuş. O oyu veren insanlar da şimdi güvenini kırdığı için, Sinan Oğan onların güvenini kırdığı için tekrar oylarını geri alıyorlar. Bence burada tepki veren insanların oyu tekrar tepkiyle karşı tarafa gideceğini düşünüyorum ben. Bir de seçimden önce yorum yaptık biliyorsunuz. Ben Kılıçdaroğlu %65 ile geliyor falan dedim.
64.
%64-65 ile geliyor falan diye iddialı bir şekilde söyledim ama inan meydanlar bizi ters köşe yaptı. Meydanlar ya şöyle bir şey oldu. Hani İstanbul seçimlerinde dediler ya AK Partililer.
Evet.
Hiçbir şey olmasa bile mutlaka bir şeyler oldu.
Evet.
Yani meydanlara göre %60-65 Kılıçdaroğlu bu işi götürmesi gerekiyordu.
Ya sandıkta bir şeyler oldu ya da gerçekten halk bizi out'a attı, taca attı, kornere attı, her neyse.
Valla ben onunla ilgili fikrimi söyleyeyim. Bak Hilmi'cim, hile vardır yoktur bilmiyorum.
Evet.
Ancak kim ne derse desin Tayyip Erdoğan'ın su içinde %40 oyu var. Yani onun altını bir çizelim.
Evet.
Yani Tayyip Erdoğan'ı savunacak birisi değilim. Bunu sen de biliyorsun, bizi izleyenler de biliyor. Ancak Tayyip Erdoğan %49,5 oy aldı ama %15'ten %49,5 almadı. Hani %15 oyu vardı da bir şey yaptı %49. Bu adam, ben ne dedim seçimden önce? %40-44 bandında oyu var dedim.
Şunun da ama ben buraya araya girmek istiyorum. Şunun da çok büyük etkisi oldu.
Evet.
Şimdi AK Parti ve Cumhurbaşkanı devletin imkanlarıyla özellikle şuna varmak istiyorum.
Ya bak o ayrı bir bak, o ayrı bir konu.
Devletin imkanlarıyla ve kendi televizyonlarıyla çalışıyorlar. Özellikle kendi basınıyla çok büyük bir algı. Piyasada mutlaka karşılaşmışsındır. Hala birçok insan diyor ki ya Kemal Kılıçdaroğlu teröristlerle beraber işte ona oy mu verilir falan gibi bir algı var.
Ya Hilmi'cim bak. Hilmi'cim bak şimdi. Bu yaklaşım, bak Hilmi'cim bu yaklaşım yanlış bir yaklaşım.
Bunun da çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum.
Sakat bir yaklaşım. Yani bu ülkenin %45'i terörist mi? Değil.
Ben onu söylemiyorum ama algı var.
Hayır bak.
Bu şekilde bir algı var.
Ya o da o insanın zekası ile ilgili. Bunu böyle algılayan insanın zekası ile ilgili. Allah vermemiş, ne diyeyim?
Şimdi ben özellikle
Hani ne diyebilirim? Yani bir tarafta HDP vardı, öteki tarafta da Hüdapar vardı, Hizbullahçı. Yani baktığın zaman ya ne söyleyebilirim? Sonuç itibariyle bu seçim, bak ben o konulara girmek istemiyorum ama söylemeye çalıştığım şu. Yani şunu asla göz ardı etmemek lazım. Yani severiz sevmeyiz ama Tayyip Erdoğan'ın oyu %40-44 bandında demiştim. Ben hala inanıyorum. Böyle destekleyen bir kesim var. Hani bunun altını çizdikten sonra üstünü konuşalım. Hani %5, %6'yı konuşabiliriz aradaki. Ancak yani Tayyip Erdoğan'la %10 da bir şeyler yapıp %49,5 almış değil. %40 ve üzerinde bir oyu zaten var kendisinin. Burada da sorgulamamız gereken bu ekonomik, bu sosyal şartlarda %40-45 arası kemikleşmiş oyu olan 20 yıllık bir iktidarı sorgulamamız, buna teveccüh gösteren halkı sorgulamak lazım. Yani ne oluyor da hala 20-21 yıldır yıpranmış, ekonomiyi bu kadar kötü hale getirmiş bir iktidara bu halk oy veriyor? Buradan da şu çıkıyor her zaman söylediğimiz. Demek ki karşısında iyi bir muhalefet yok. Bu ülkenin her zaman söylüyoruz ya, en büyük sorunu muhalefet sorunu.
şimdi baktığımız zaman 7 bölgenin 5 bölgesini muhalefet alıyor. Ama sonuca baktığımız zaman Tayyip Erdoğan önde, AK Parti önde. Yani çok enteresan bir olay, anlaşılır gibi değil. Şimdi 7 bölgeden 5 tanesi.
Neyse ikincisi var. İkincisinde bu sefer sandıkları daha sıkı tutsun CHP'liler. Anlatabiliyor muyum?
Yok zaten Tayyip Erdoğan kazanırsa gidip kayıt alacağız abi başka. Bir de kayıt almıyorlarmış.
Evet.
Dün birisi söyledi bana.
Evet.
AK Parti'ye üye olmaya gittim dedi. Kayıtları dondurmuşlar dedi, almıyorlarmış.
Haklılar bence de. Senin gibi düşünen insanlar niye alsınlar?
Evet.
<laughs> Yani zoraki AK Partili olan.
Ama yapılır ya seve seve ya seve seve. Başka yolu yok.
Yani şu var, 28 Mayıs'ta eğer bir şüphesi varsa birilerinin bence sandıklara sıkı sahip çıkacaklar. Yani her seçimden sonra benzer şeyleri konuşmanın anlamı yok. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Ben Tayyip Erdoğan'a oy vermem diye ifade ettim defalarca. Ancak şimdi bir gerçek var. Ben sokakta arkadaşlarım var. Konuştuğum 10 arkadaşımdan 4'ü 5'i Tayyip Erdoğan'a vereceğim demişti geçen seçim öncesi. Yani bu Antalya'da böyle.
Evet. Ama %53'e 39 oldu Antalya'da sonuçlar.
Yani bir İç Anadolu'yu düşün. Tamam da bir İç Anadolu'yu düşün. Bir Karadeniz'i düşün. Daha çok desteği var yani. Bu açıdan bakmak lazım. Sinan Oğan konusuna gelecek olursak, Sinan Oğan aslında tepki oyu almamıştı. Sinan Oğan, hani az önce söyledim ya bu ülkede muhalefet sorunu var diye. Sinan Oğan aslında milli değerlere sahip, manevi değerlere sahip çıkan, özellikle milyonlarca sığınmacıyı geri gönderme sözü veren güvenilir bir profil olma yoluna girmişti. %5.3 oy alarak bu seçimde ya da %5.2 oy alarak. Çok üzgünüm ki Sinan Oğan bu fırsatı çok kolay harcadı. Yani şunu ben açıkçası Sinan Oğan'ın yerine olsam şunu derdim. Ne Cumhur İttifakı'nı ne Millet İttifakı'nı desteklemiyorum. Çünkü Cumhur İttifakı'nı desteklememin sebepleri diyor diye Hüdapar falan filan. Bu budur. Millet İttifakı'nı desteklemememin sebebi nedir? HDP'dir. Yeşil Sol Parti ya da işte yeni adıyla budur. Ben bu şartlar altında ne Sayın Kılıçdaroğlu'nu ne Sayın Erdoğan'ı desteklemeyeceğim. Bana oy veren insanlar kime oy vermek istiyorlarsa gidip sandıkta istedikleri kişiye oy verebilirler demiş olsaydı Sinan Oğan önümüzdeki 20 yılın milliyetçi kesiminin lideri olurdu.
Evet. Evet.
Ancak
Oylara da katlanarak gider.
Tayyip Erdoğan ve Millet İttifakı'nı desteğini açıklayarak maalesef parlak olabilecek bir siyasi geleceği bitti. Siyasi geleceği bitmemiş olabilir. Ancak şu var, birilerinin yanında devam eder siyasete bundan sonra.
Ya bunun örneği de var.
Ama Soylu, Numan Kurtulmuş gibi hani evet, yani tek başına bir siklet merkezi, bir güç merkezi olabilecek Sinan Oğan kendini bence siyaseten bu anlamda bitirmiş oldu.
Zaten Süleyman Soylu gibi, Numan Kurtulmuş gibi örnekleri var. Kadro genişliyor AK Parti'deki. Sıfırlamış oldu bence.
Evet. Diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey ben bulamıyorum yani. Bu tabii Sinan Bey'in tercihi.
Ya düşün yola çıktığı arkadaşlar falan hepsi arkadaşlara bile şey yaptı, tepki koydular. Mesela Ümit Özdağ tepki koydu. Diğerleri de şey yaptı.
Zaten Anavatan şeyi açıkladı. Millet İttifakı'nı açıkladı desteğini.
Evet. Evet.
Hani şu var. Bak şeyle ilgili bir şey demem yani. Gerek Ümit Özdağ açıklayabilir desteğini, Anavatan açıklayabilir.
Evet.
Ata İttifakı'nın diğer elemanları, yani eleman demeyeyim, partileri bir tarafa desteğini açıklayabilirdi ama Sinan Oğan tek başına bir Cumhurbaşkanı lider adayı olarak çıkmıştı.
Evet.
Onun destek açıklaması onun adına, Sinan Oğan adına iyi olmadı. Ha şunu söyleyeyim.
Şöyle olabilirdi belki. İttifak olarak komple bir tarafa gitselerdi o zaman yine biraz daha normal karşılanabilirdi belki ama üçü bir tarafa gitti, bir tanesi bir tarafa gitti. Yani Cumhurbaşkanı adayları koptu gitti, diğerleri farklı tarafa gidiyor.
Ya işte tabii şöyle bir şey var. Sonuç itibariyle söyleyeceğimiz Sinan Oğan Millet İttifakı'nı desteklese ya da Cumhur İttifakı'nı desteklese, dediğin gibi tepki oyları oluşmaz ise, bak tepki oyu oluşmaz ise, tepki oyu oluşursa oyların çoğu millete gider. Onun altını çizeyim. Millet İttifakı'na gider. Ancak Sinan Oğan tarafsız kalsaydı ne olacaktı biliyor musun? %3 bir tarafa, %2 bir tarafa gidecekti. Yani atıyorum %3 ya Cumhur'a gidecekti ya Millet İttifakı'na gidecekti. İşte %2 ya Cumhur'a gidecekti ya Millet'e gidecekti. Yani dengeli belki bir dağılım olacaktı. Şimdi tabii bundan sonra Sinan Oğan'ın oylarının belki %1'i belki Cumhur İttifakı'na gidecek benim düşüncem. Tepki oluşacağını da düşünüyorum. %4'ü de Kemal Kılıçdaroğlu'na gelir. Ancak şöyle bir durum söz konusu Millet İttifakı açısından. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaklaşık 4,5 puan Erdoğan'ın gerisinde kalması nedeniyle sandığa bir küsme olup sandığı boykot etme olursa bu Millet İttifakı'na büyük zarar verir. Şahsi kanaatim, insanlar, özellikle Millet İttifakı'na oy veren insanlar ve hatta %13 civarı oy vermeyen insanların da ben bir 10 dakikalarını, 15 dakikalarını ayırıp bu memleket için sandığa gitmelerini hasreten özellikle istirham ediyorum. Zaten bundan sonra 5 yıl Cumhurbaşkanlığı, milletvekilliği seçimi yok. Bir 10 ay sonra belediye başkanlığı seçimi var. Yani pazar günde bir 10 dakikanızı ayırmak, 15 dakikanızı ayırmak sizi yormaz.
Evet. Bu seçimde zaten sırada oluşmayacak. Tek şey olduğu için hemen evet daha hızlı geçecek.
Tabii, tabii tık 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 basılıp geçilecek. Ben buradan herkesi gerek Millet İttifakı'ndan, gerek Cumhur İttifakı'ndan, gerek oy vermeyen herkesi sandıklara davet ediyorum. Milli iradenin yansıması açısından. En azından %93-94 katılımın olmasını diliyorum ben bu seçime.
İnşallah.
Bak Amerika'da, Avrupa'da biliyorsun, yurt dışında daha doğrusu 2 gündü. İlk gün rekor kırılmış, ilk gün rekor kırılmış. 700 bini geçmiş herhalde oy kullananlar. Sonuç itibariyle halkın verdiği karar neyse 29 Mayıs'ta o gerçek olacak. İster Tayyip Erdoğan seçilsin, ister Kılıçdaroğlu seçilsin, kim seçilirse o görevi devralacak ya da sürdürecek Tayyip Bey seçilirse ki Tayyip Erdoğan'ın daha avantajlı, finish çizgisinin ipini göğüslemeye daha yakın olduğunu görmek için ulema olmaya, siyaseti çok iyi bilmeye, çok akıllı olmaya falan gerek yok. Tayyip Erdoğan bu seçimi nasıl kaybeder? Bir, Sinan Oğan'a verilen oyların kahir ekseriyetinin Kılıçdaroğlu'na kayması ve sandığa gitmeyen o %13'ün en azından %5'i sandığa giderse %6'sı, o zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim kazanma şansı olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Ki seçimden önce de sevgili Mehmet Çelik'in kanalında söylemiştim. Adaylar belli değildi hatırlıyorsan.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye için. Bak Kemal Bey'in şahsına hiçbir şey söylemiyorum. Kaliteli, dürüst, iyi bir insan ayrı konu. Ancak bir Norveç, Finlandiya, Danimarka değiliz demiştim hatırlıyorsan. Türkiye şartlarında, Türkiye'nin sosyolojik yapısı içinde Kemal Bey 8 milyarın içinde en son aday yapılması gereken kişi demiştim hatırlıyorsan. Aynı fikirdeyim hala. Ancak şu var, Kemal Bey'in iyi bir insan olduğuna, iyi bir politikacı olduğuna sözüm yok. Yani ben onu şahsında, kişiliğinde yargılamadım. Türkiye'nin şartları içinde yargıladım yani. Türkiye'de bu sosyal yapı olduğu müddetçe Türk halkının beklediği lider profili biraz farklı biliyorsun.
Ya şöyle bir şey. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu siyaseti bilmiyor. Niye? Arada camiye gidecek, Allah Bismillah diyecek. Yani dini siyasete alet edecek. Bak o zaman milyonlar arkasından gider. Tabii bunu ironi olarak yapıyorum ama aslında doğrusunu yapıyor ama demek ki yanlış yapmak gerekiyor. Bizim halkımız birazcık böyle yalan dolan Montaj işleri falan yapan insanlara daha çok rağbet ediyor. Bir de biliyorsunuz biz halkın iradesi neyse biz sandıktan çıkanı desteklemeye, kabul etmeye, hani severiz sevmeyiz ayrı konu ama sandıktan millet iradesi ne çıkarsa odur. Ama devletin imamı ben iki tane silahım var.
Odur tabii, evet.
İkisinde mermileri doldurdum. Ayın 28 Mayıs'a hazır olun diyorsa burada demek ki siz halk iradesine inanmıyorsunuz.
28 Mayıs'ta.
Sandıkta alamayacağınız şeyleri silahla alma gibi bir şeyler.
Ya onu hiç kimse başaramaz.
Yani bu ama soruşturma bile başlattılar mı bilmiyorum.
Bu ülkenin askeri var, polisi var, hakimi var, savcısı var. Ne olursa olsun, ne olursa olsun. Bütün bu kurumlar 20 yıl içinde ne kadar yıpratılmışsa yıpratılmış olsun, Türkiye Cumhuriyeti Devleti köklü bir Türk devlet geleneğinden gelen bir ülkedir.
Evet.
Muz Cumhuriyeti değildir. Kim ne derse desin. Yani böyle biz hangi taraftan olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun, biz seçimi tanımıyoruz falan filan diyen hiç kimseye bu ülkede, bu ülkenin güvenlik güçleri pabuç bırakmaz.
Ya işin garip tarafı bir din adamı milleti şiddete davet ediyor. Yani çok enteresan bir şey. Soruşturma başlatılıp başlatılmadığını bilmiyorum.
Bence görevden hemen alınması lazım. Başlatıldığını duydum da görevden alınması lazım.
Ya inşallah gereği yapılır. Çünkü o türlü insanlar toplumu doğru yola sevk edeceği, davet edeceği yerde yanlışa sevk ediyorlar.
Hayır, şu var, toplumu geriyor.
Evet, geriyorlar evet.
Hani din adamı yumuşatacak, kardeşlikten bahsedecek, sevgiden bahsedecek, iyilikten bahsedecek.
Tabii.
Ama öteki türlü konuştuğu zaman toplumu kin ve nefrete tırnak içinde yönlendirme suçunu işlemiş oluyor.
Aynen. Kime nefret?
Böyle insanların da devlet içinde görev olmasını geçtim, imam hiç olmaması lazım.
Evet.
Yani dini görevinin olmaması lazım. Çünkü din iyiliği, güzelliği, sevgiyi, barışı, doğruyu, dürüstlüğü emreder bize. Cenab-ı Allah, Allah Celle Celaluhu bize bunları emreder. Ama demek ki bu ülkede pek çok şeyin çivisi yerinden çıkmış. Ben şunu da söyleyeyim. Bakın sevgili izleyenler, tarihe not düşmek adına söylüyorum. Bu seçimi kim kazanırsa kazansın 28 Mayıs seçimini. Sonbahar aylarında çok büyük bir ekonomik kriz yaşayacağımızı hem düşünüyorum hem de bu işin uzmanları her fırsatta dile getiriyor. Çünkü ülkede, hadi varsayalım döviz krizi oldu, şu oldu, bu oldu ama ülkede üretim yok, üretim yani. Buğdayını üretemiyorsun, yetecek. Etin yok, et olmuş 350 lira. Ne bileyim yani süt miktarı düşmüş, her şey düşmüş, üretim hep düşmüş. Kendine yetemiyorsun. Hatta bir videoda izledik Murat Murathanoğlu'nun.
O diyor ki Rusya'da sorun var ama Rusya diyor ambargoya rağmen, döviz olmamasına rağmen her şeyini kendi ürettiği için et fiyatları artmadı diyor. Gıda fiyatları artmadı bir yıl içinde diyor. Çünkü kendisi üretiyor hepsini diyor. Bizde maalesef diyor bu üretim yok diyor. Yine enteresan bir açıklaması oldu. Murat Muratoğlu'nun kimle yaptığı açıklama onu da size söyleyeyim. Tabii telif hakkı isteyebilirler diye biz bir şey demiyoruz ama 4 gün önce yani 18, 10, 19, 20, 21, 22, 19 Mayıs'ta yaptığı bir programda kiminle? Remzi Özdemir'le bu kapalı çarşıda ikiz basılmış paralarla döviz alındığını iddia etti. Bu da çok ilginç.
Demek ki direkt ilk basılan paraları getiriyorlar ki o şekilde fark ediliyor.
Çok ilginç yani eğer böyle bir şey varsa yani o kısa bölüm aslında izlettirsek bir şey doğar mı sence?
Bilmiyorum. YouTube kanalı mı yoksa normal kanal mı?
YouTube kanalında.
Evet.
Herhalde doğmaz.
Bilmiyorum abi, izlet istersen.
Bakın mesela.
Ama bir de diğer anlamda bütçe açığı var. Ya bana çok enteresan bir şey anlattılar abi. Onu anlatayım sana. Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Bu çok büyük bir suç, aynı zamanda hikaye ama bunu dillendiren benim orada kapalı çarşıda dinlediğim ciddi anlamda bu döviz işi yapan biri. Murat dedi, şimdi Türkiye'ye bakıyoruz verilere, emisyon hacmi. Emisyon hacmi nedir? Kısaca basit anlatalım. Piyasada dolaşan para miktarı. Emisyon M1, M2, M3 diye geçer. Şimdi M1 bunların en basit piyasada dolaşan para miktarı olarak alalım. Adam bana anlattı, diyor ki Murat diyor, işte bir kurum aracılığıyla diyor, yani kurumun adını da söyleyeyim, herkes biliyor zaten kapalı çarşıda, ahlatçı. Devamlı dolar topluyordu kapalı çarşıdan diyor. Yazdan beri her gün 100 milyon dolar, 100 milyon dolar. Sorun yok diyor. Sonra iki ayrı yerden diyor bir dolar talebi geldi diyor. Toplamak için diyor. Baktık diyor, olamaz böyle bir şey diyor. Paraların seri numarası aynı diyor. Şimdi emisyon hacmi ne olur? Dışarıda dolaşan paraları seri hacmi şeyde yaparsın. Paraların seri numarasından bakarsın. Aynısı basılmaz ki şey olur. Ama aynısı basılırsa ne olur abi? Yani bir kalpazanlık olur. Aynı zamanda da ne olur? Piyasadaki para miktarını arttırırsın ama kayıtlara geçmez. Ve bunu bulmak imkansıza yakındır. Çünkü iki tane para denk gelmez. Şimdi bunlar yeni basıldığı için, geldiği için denk gel olmaz öyle şeyler. Mümkün değil dedim. Abi yemin ederim vallahi aynı numaralı seri. Oğlum alsaydın dedim bari kanıtlardık dedim. Ne bileyim aklıma gelmedi dedi. Şimdi eğer böyle bir şey yapıyorlarsa emisyon hacmi artmıyordur ama dolaşımdaki para miktarı artıyordur. Böyle dolar <laughs> ne hale gelir? Ne Arjantin ne Venezuela. Onlar bize örnek alacak hale gelir. Bakın Türkiye olmayalım diye. Böyle bir şey olamaz.
Yani burada söylemek istediğim şu.
Ben hala
Burada Burada söylemeye çalıştığım şu, Murat Muratoğlu'nun bu iddiaları mutlaka doğru mu yalan mı araştırılıp cevap verilmeli. Çünkü çok ciddi iddiaları söyledi burada. Ne derece doğru bilmiyoruz. Şurada izlettiğimiz 30 saniyelik videoda sen de duydun, izleyenlerimiz de duydu.
Evet.
Yani bununla ilgili bir araştırma mı yapılacak, nedir, ne değil, bir açıklama en azından devlet tarafından bir açıklama da yapılması lazım.
Hükümet değişmeden de onu kimse araştırmaz zaten. Basan
Ama hani şimdi bu bir iddia.
evet.
İddia olduğu için söylüyorum ben. Çok ciddi bir iddia bu. Böyle bir şey var ise de vay halimize çok kötü bir durum bu.
Ya Türkiye'de sağlam bir kurum kalmadı zaten. Bekleyeceğiz abi, yapacak bir şey yok. 28 Mayıs.
28 mi?
Halkın vereceği karara göre artık
Ben bu noktada Cenab-ı Allah vatanımız için, memleketimiz için hayırlı neyse, kim ise, hangi aday ise onu versin duasını yapıyorum.
evet.
Çünkü bize şer gelende hayır olabilir, hayır gelende şer olabilir. Bu düsturla hareket etmek istiyorum. Yani bu ülke için Kemal Kılıçdaroğlu hayırlıysa o seçilsin, Tayyip Erdoğan hayırlıysa o seçilsin. Ben Allah'a inanan bu ülkenin bir vatandaşı olarak ancak böyle bir dilekte bulunabilirim. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin Hilmi'ciğim.
Ya tabii haklısınız. Cenab-ı Allah Türk milletinin sonunu hayretsin diyorum.
Yar ve yardımcısı olsun.
Yar ve yardımcısı olsun. Allah sonumuzu hayretsin diyorum tekrar.
Evet. Peki hemen şeye geçecek olursak Alanya'da durumlar nasıl, Kemer'de durumlar nasıl, gelişmeler var mı? Bizi biraz bilgilendir, ağır ağır da kapatalım.
Alanya'da durumlar Mevlüt Çavuşoğlu'nun bir Sayın Bakan'a hiç yakışmayan aslında omuz verdiği insanların arkasından her zaman kendi kuyusunu kazdığını ve oy olarak da bunun aslında vatandaşın tepki oyu verdiğini söylüyoruz. Hep söylüyorum. Geçtiğimiz günlerde Alanya'da iki tane cemiyeti ziyaret etti. Cemiyetin bir tanesi de kendileri zaten çalıp kendileri oynayan bir cemiyet. Ve sağına soluna aldığı elemanlar maalesef Alanya'da sicilli bozuk gazeteciler. Onu ben sosyal medya hesabımdan paylaştım.
Yani Çavuşoğlu'na mı zarar veriyor diyorsun?
Çavuşoğlu'na çok büyük zarar veriyorlar. Mevlüt Çavuşoğlu bunun farkında ya da farkında değil ya da çevresi uyarmıyor. Ben tekrar hatırlatmak istiyorum buradan. Alanya'da omuz verdiği, yanına aldığı, fotoğraf çekindiği insanlara dikkat etmesini istiyorum hasreten. Kendisi bilir yine de koskoca Dışişleri Bakanı, yani bizden akıl alacak değil. Diğer bir konu Kemer'de yine önümüzdeki günlerde şu belki bir iki gün içinde çok büyük bir dosya var yine.
Evet.
Hani bazıları sosyal medyadan söylüyor. Hilmi yazıyorsun yazıyorsun bir şey yok. Yazıyoruz yazıyoruz aslında sonuca ulaşıyoruz. Yine bir Para toplama olayı, onu da gündeme getireceğim. Buradan şimdi vermek istemiyorum.
Verme ipucu.
Muhtemelen yarın büyük ihtimalle olay patlar.
Belge gelince.
Onu da buradan hatırlatmak istiyorum.
Böylece ağır ağır toplayalım.
Evet.
25 dakikaya yaklaştı videomuz. Sıkmayalım izleyenleri.
Seçimden önce şunu söylemiştim. Ali Adnan Kaya kazanırsa elini öpeceğim.
Evet.
Gidip bundan sonra da artık hiçbir şey demeyeceğim demiştim. Ve şuradan şunu da söylemek istiyorum. Ali Adnan Kaya biliyorsunuz daha önce maddi sıkıntılar yaşadı. Kendisini bir noktaya kadar düzeltti. Ama şimdi İYİ Parti'den milletvekili adayı yaptılar. Adam varını yoğunu harcadı. Ve üçüncü sırada tabii Adnan, şunu da söylemek istiyorum.
Ben alır diye düşünüyordum açıkçası.
İYİ Parti'de şu da var. İthal bir aday vardı. İki tane aday vardı. Ve hiç kimse çalışmadı. Sadece Adnan Kaya çalıştı. Burada onun hakkını vermek istiyorum özellikle.
Tebrik ediyorsun.
Evet, tebrik ediyorum. Sadece İYİ Parti'de Adnan Kaya çalıştı. Hiç kimse çalışmadı ve yazık oldu adama. Buradan da gerçekten üzüldüğümü de belirtmek istiyorum.
Evet. Tabii şu da var. Mesela ben seçimlerde AKP 4 milletvekili çıkarır diyordum.
Evet.
Yanıldım. 6 çıkardı. MHP için bir milletvekili ancak çıkarır diyordum. 2 milletvekili çıkardı. İYİ Parti için 3 çıkarır diyordum. 2'yi ancak çıkardı. HDP 1 çıkarır diyorduk. Son dakika çıkardı bir taneyi. Yurt dışı oylarla.
Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi 7 ve üzeri diyordum. 6'yı ancak çıkardı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde şuna gelmek istiyorum. Alanya'dan Murat Özçelik vardı. Onun gitmesini çok istiyordum. Şimdi Manavgat'a bakıyorsun. Manavgat'tan 4 tane milletvekili var. Şu anda seçilen, Manavgat'ı temsil eden 4 tane milletvekili.
Evet.
Alanya'dan sadece Mevlüt Çavuşoğlu var. Büyük Birlik Partisi'nden Alaaddin Çakır vardı. Genel Başkan Yardımcısı. 11 bin oy aldı. Aslında Alaaddin Çakır'a da önümüzdeki günlerde onu da gündeme getireceğiz. Alaaddin Çakır'a da seçim sürecinde çok büyük bir oyun oynandığını öğrendim ben sonradan. O adama da yazık oldu. 3-4 milyon belki 5 milyon para harcadı bu seçimlerde.
Evet. Hayır ama bu seçimler gerçekten yanılttı.
Evet, Alanya bu işte sadece bakan temsil ediyor. Kudüs'ün Müftüoğlu vardı biliyorsunuz 7.
Giremedi 7.
sırada.
sırada.
O da giremedi. Manavgat en karlısı bu işte şimdi.
Yani şu var, bu seçim şahsım adına ben milletvekilliği konusunda çok yanıldım.
Evet. Ama başta da söyledik biliyorsunuz. Antalyalı aday yok mesela. En iyi aday MHP'nin ve CHP'nin demiştik.
Evet. Listesi demiştik, evet.
Listesi demiştik. Mesela Mustafa Aksoy'un, Gazi Paşa'nın mesela onu unuttum. Mustafa Aksoy'un da aslında meclise ben MHP bir tane çıkarır diyordum ama ikiyi çıkardı. Üçü de çıkarmasını gerçekten isterdim. Mustafa Aksoy'un da gitmesini isterdim. Bizzat arayıp oyumu istedi.
Yani şu bir gerçek, bu seçimin aslına bakarsanız milletvekilliğinin mağlubu Yeşil Sol Parti yani HDP iken bu seçimin galibi Milliyetçi Hareket Partisi oldu.
Evet.
Ben MHP'den %6 civarı bir oy bekliyordum.
Evet.
Gerçekten tek beni değil pek çok kişiyi yanıltarak %10 küsur oy aldı.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Böylece de ağır ağır kapatalım istersen. Bizi izleme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Seçimden sonra görüşmek üzere.